Henüz vakit varken gülüm. Henüz vakit varken gülüm. Paris yanıp yıkılmadan. Henüz vakit varken gülüm. Yüreğim dalındayken henüz. Ben bir gece, şu Mayıs gecelerinden biri, Volter rıhtımında dayayıp seni duvara öpmeliyim ağzından. Sonra dönüp yüzümüzün oturdama, çiçeğini seyretmeliyiz onu. Birden bana sarılmalısın gülüm korkudan, hayretten, sevinçten ve de sessiz sessiz ağlamalısın. Yıldızlar da çiselemeli, incecikten bir yağmurla karışarak. Henüz vakit varken gülüm, Paris yanıp yıkılmadan, henüz vakit varken gülüm, yüreğim dalındayken henüz şu Mayıs gecesi rıhtımdan geçmeli, söğütlerin altından gülüm, ıslak salkın söğütleri Paris'in en güzel bir çift sözünü söylemeliyim sana. En güzel, en yalansız. Sonra da ıslıkla bir şeyler çalarak gebermeliyim bahtiyarlıktan. Ve insan olana Yukarıda taştan evler, birim titiz çıkıntısı, birbirine bitişik ve duvarları ay ışığından ve dimdik pencereleri ayakta uyukluyor ve karşı yakada luhu aydınlanmış ışıklarla aydınlanmış bizim için bir ruh sarayı mı? Henüz vakit varken gülüm, hariç canım yıkılmadan, henüz vakit varken gülüm, yüreğim dalındayken henüz, şu Mayıs gecesi rıhtımda depolarda kırmızı varillere oturmalıyız. Karşıda karanlığa giren kanal, bir şart geçiyor. Selamlayalım gülüm, geçen sarı kameralı şatı selamlayalım. Belçika'ya mı yolu, Hollanda'ya mı? Kavaranın kapısında atönlüklü bir kadın tatlı tatlı gülümsüyor. Henüz vakit varken gülür. Paris yanıp yıkılmadan henüz vakit varken gülür. Parisliler, Parisliler, Paris yanıp yıkılmadan.